Arkadaşlar merhabalar. Şimdi yanımda Aydar, yani öbür işte kanallı olan arkadaşımın,
Eflin kaçıyor.
kanallı olan arkadaşımın. Şimdi o da köpeğimin sinirini bozacak. Git iyice git.
Hadi. Gel kızım.
Gelsin gel. Koş koş koş. Koş koş. Koş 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 koş.
Gel. Gel.
Bir bok yapamıyor.
Sen götür onu.
Ananı.
Gel. Gel artık. Gel. Eflin sen oraya çağır. Daha iyi olacak.
Onu hemen yakala.
Arkadaşlar hani hayvan benden korkuyor.
Kaç yakala.
Gel. Çıktı yaşasın.
Kafasından kız yakala. <laughs> Gel git. Arkadaşlar ben zaten kapıyı kapattım.
Kala kala kala.
Belki de biliyorsun.
Kala kala. Tuttu. Çak çak.
Öyle yapma işte, daha çok korkar.
Zahmet olsun.
Öyle korkar işte, hiç gelmez.
Bu ne yap?
Elini çekme hiç.
Bir şey diyeceğim, hangisi delik olan?
Ağzına. Geliyor mu?
Geldi. Böyle yaptı. Gel.
Göstereyim.
Hangisi delik? Ah. Gel, hiçbir şey yapmayacağım, gel. Gel kızım.
Isırsın.
Çak. Tuttu. Vay. Aslan parçası. Aslan. Kaç. Kaçak.
Ananın.
Hayvan korktu benden. Gelmeyeceğim böyle güzel. Gel lütfen kaçacağım. Gel.
Sanki film çekermiş gibi.
Gel. Gelmeyeceğim mi?
Hocam.